Evet tabii. Hem öncelikle Alanyaspor'u ve Bülent Hoca'yı tebrik ediyorum. Ee, Bülent Hoca geldikten sonra gerçekten iyi bir çıkış yakaladılar. Ee, oldukça da etkili oyun oynuyorlar. Ee, yine bu hafta sonu da her hafta artık bundan sonra böyle kolay olmayacak işimiz hiçbir zaman. Sezon sonuna kadar hep böyle bıçak sırtı gideceğiz. Ee, tabii keşke hep böyle karşınıza kazanan takımın hocası olarak çıkabilsem her hafta ama yakındır diye düşünüyorum. Çünkü yani baktığımızda evet ilk geldiğimiz maç hemen bir gün sonra çıktık. Başakşehir maçı. Görüntümüz hiç iyi değildi. Yani gole kadar belki evet istediklerimizi sahada uyguladık, pozisyon bulduk. Biz atsak farklı olabilecek bir maçtı ama e, geneline baktığımızda da iyi bir görüntümüz yoktu. E sonra Galatasaray maçı çok iyi bir oyun. E, penaltı kaçtı, pozisyonlar kaçtı e, ve son dakikada yediğimiz bir gol mağlup oldu. Bir Giresun maçı var bana göre oynadığımız bu maçların içinde. Orada da on kişi kaldık. Yani kalmasak farklı olabilir miydi? Olabilirdi diye düşünüyorum. Ee, sonra döndük Kasımpaşa maçı zor da olsa kazanmayı bildik. E, gittik Trabzon maçı yine aynı şekilde iyi bir oyun ama sonuç alamadık. Alabilirdik de ama mağlup olduk. Ee, yani tabii aldığımız bu sonuçlar sonuç anlamında baktığımızda iyi değil. Fakat oyuna baktığımızda, oyuncularımızın isteğine, arzusuna, coşkusuna baktığımızda ve e, başladığımız günle bugün arasındaki eksiklerimizi tamamlama açısından baktığımızda doğru yolda olduğumuzu görüyoruz. Ee, inşallah bunları sonuca yansıtacağımız günlerde gelecek. Dediğim gibi yani <laughs> üç maç arka arkaya kazanan takım dokuz puanla e, çok farklı bir noktaya gelebiliyor yani ligde. E, bu da mümkün mü? Mümkün. Yani her zaman olabilir. Nasıl kaybedebiliyorsak üç maç dört maç arka arkaya kazanabileceğimiz günler de olacak. E, o yüzden ya bizi ümitlendiren şey takımımızın ortaya koyduğu mücadele, oyun. Her gün daha iyiye gitmesi. Bu bizi umutlandırıyor. E, sonunda da başaracağız Allah'ın izniyle. Buna inancımız hiçbir zaman e, azalmayı bırakın, yani kay-, kaybolmayı bırakın, azalmadı bile, öyle söyleyeyim. E, ya bu maçta her şeyin olabileceği bir maç. Evet, eksikler var rakibimizde ama e, görüyorsunuz işte otuz kişilik kadrolarız, yirmi sekiz kişilik kadrolarız. E, bu eksiklerin olmasını düşünerek zaten bu kadrolar oluşturuluyor. O eksiklerin yanında mutlaka birileri oynayacak yani. Alanyaspor yedi kişiyle çıkmayacak karşımıza. O yüzden biz e, en iyi şekilde hazırlanmak zorundayız. O eksikler bizi asla rehavete götürmemeli. E, biz de yani ufak tefek tabii yani Mendes sakatlığı var. E, Remi bugün de e, dinlendireceğiz. Yarın bir daha bakacağız. Onun da sıkıntıları var. E, Onun dışında Alper. Alper'in e, yine bir sıkıntısı var. O da yarın yine değerlendirip bakacağız. Hafta sonuna yetişip yetişmeyeceği belli olmuyor. Onun dışında diğer bütün arkadaşlarımız hazır vaziyette çalışıyoruz. İnşallah dediğim gibi bu hafta bir başlangıç olur artık. Şimdi tabii Remi'nin yetenekleri tartışılmaz ama e, tabii ki sağlıklı ol, olduğu zaman oyuncu bize faydalı olabilir. E, Remi'nin bu sağlık problemlerini aşmaya çalışıyoruz. Yani e, sağlık ekibimiz de çok ciddi anlamda mesai harcıyor kendisiyle. Kendisi de çok istekli. E, ama e, tabii çok rahat bir şekilde bunları aşacağımızı düşünmüyorum işin doğrusu. Çünkü kronik rahatsızlıklar var. E, işte hep dedim ya, faydalanabildiğimiz kadarından faydalanmaya çalışıyoruz ama e, çok verim aldığımızı da söyleyemem yani şu ana kadar. Fazla kişisele inmek istemiyorum aslında. Hani Remi falan sakatlıkları var diye konuşuyorum ama e, yani saydığınız oyuncuların hepsinden aslında memnunuz. Hepsi de ufak tefek problemleriyle sahada olmaya çalıştılar. O yüzden beklentinin biraz altında kaldılar. E, ama bunlar bizim için önemli oyuncular. İnşallah katkı da sağlayacaklar. Yani bizim de beklediğimizin altındalar şu anda. Ama e, hepsi, bütün oyuncularımız mutlaka kendi performanslarını arttıracaklar. Çünkü iyi çalışıyorlar. Ee, şu, şimdilik memnunuz yani, hiçbirinden bir şikayetimiz yok. Şimdi şunu söyleyeyim, yani daha önümüzde sekiz maç var. Devre arasına kadar. Ee, ve yani mevcut kadromuzla bu maçları oynayacağız. Yani eğer bu maçları kazanamazsak biz transferimizi nasıl yapmak zorunda kalacağız? Yani e, eğer şu anda transfere odaklanırsak, e, diyelim çok iyi oyuncuları aldık. Ama transfere odaklandık ve takımı kaybettik ve maçları kaybettik. Bu transferleri yapmak bize fayda mı sağlar, zarar mı getirir yarın öbür gün? Şimdi e, birçok şeyi bir, bir arada düşünerek hareket ediyoruz. Buna da mecburuz. Yani e, bir kere transfer evet bir kul, takım için ihtiyaçtır evet. Ama bana göre öncelik buradaki oyuncuları kazanmaktır. Yani bu oyuncuların içinden belki ihtiyaçlarımızı, eksiklerimizi tamamlayabiliriz. Genç oyuncularımız da var arada. Onlardan belki bir şeyler çıkarabiliriz. Biz bunun için daha çok odaklanmış durumdayız. Ee, tabii ki bir taraftan da transfer için de çalışıyoruz. Acaba hangi oyuncular olabilir? Kimleri kadromuza dahil edersek daha güçlenebiliriz? Bu çalışmaları da bir yandan sürdürüyoruz ama bunlar e, farklı bir noktada yürüyor. Yani o konuda rahat olabilirsiniz. Yani E, gerekli çalışmalar yapılıyor. Hiç endişeniz olmasın. Ama şu anda odaklandığımız konu tamamen kendi mevcut kadromuzdaki oyuncular ve onlardan maksimum verimi almaya çalışıyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. Tek bir oyuncuya güvenmiyorum. Yani evet. Takıma güveniyorum. Takımın sahadaki e, duruşuna, vereceği reaksiyona, kazanmak için ortaya koyacağı oyun anlayışı ve mücadeleye güveniyorum. Takımıma güveniyorum yani tabii. Vallahi ne söyleyebilirim onlara? Yani Bir kere yani onlara teşekkür edebilirim. Çünkü geldik beş hafta oldu. dört tane mağlubiyet, bir tane galibiyetimiz var. Ama bize olan destek hala sürüyor, devam ediyor. Bize olan inançları da hala devam ediyor. Hani onlara söyleyeceğim yani tek şey, yani biraz mahcup olduğumuzu ama doğru yolda olduğumuzu biliyorlar zaten onlar da. Bu destekler onu gösteriyor. İnşallah beraber hepimizin yüzü gülecek yani. O günler gelecek. Bu birlik, beraberlik, bu destek, birbirimize olan inanç sürdüğü sürece burada başarı kaçınılmaz diye düşünüyorum. İnşallah hep beraber yüzümüz gülecek. Hiç merak etmesinler.
Zaten de başladı, haydi.
Hocam gol için
What is your name? What is your name? Offside var ona göre. Umar Joker. Top olan takımdan. Nathan. Emre. Emre top sende, evet.
Just no. Maybe he might have the ball.
Offside.
Başla oğlum, çabuk başla.
Kumar.
Me, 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 turn, me. Me, me.
Bravo, bravo, bravo Daniel. Bravo
Anil.
Hocam topu cemaliyle başlatma Allah aşkına. Vallahi dedi ben nereden biliyorum?
Tamam gidiyoruz.
Harika, bravo.